Herkese merhaba arkadaşlar. Gunluk Maqazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, ünlü oyuncumuz olan Gökberk Demirci'nin babası İlhan Bey'den yepyeni bir paylaşım geldi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, evde dizi keyfi diye bir yorumlu bir fotoğraf paylaşmış bizlerle. Arkadaşlar, bildiğiniz gibi Gökberk Demirci'nin babası İlhan Bey yalnız yaşıyor. Karısı ve oğlun vefatından sonra yalnız kalmış fakat oğlunu çok seviyor ve onunla çok gurur duyduğunu her zaman söylemiştir. Ve her zaman Yemin dizisini izliyor arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi evde Yemin dizisinin başlamasını gözlüyor ve dizi keyfini bizlerle paylaşmıştır. Arkadaşlar, eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağ olun arkadaşlar. Görüşürüz.